Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Takva ve iman ehlinin özelliklerinden ve hasletlerinden birisi de itidal ve orta halli olmalarıdır. Yani her türlü ifrat ve tefritten uzak durmalarıdır. İfrat ve tefrit hakikatta tarih boyunca beşere büyük zarar ve ziyanlar vermiştir. Emir-ül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam nurani buyruklarının birisinde şöyle buyuruyor. La yural cahilu illa mufriten ev muferriten. Cahili ya ifrat ederken ya da tefrit ederken görürsün. Cahil ya ifrat üzeredir ya tefrit üzeredir. Allah Azze ve Celle son peygamberinin ümmetinin haslet ve özelliklerinden birisinin de itidallı, orta halli olmalarından söz etmiştir. Ve kezalike cealnekum ummeten vasaten. Sizi orta halli, orta bir ümmet, vasat bir ümmet karar kıldık. Merhum Allame Tabatabai ayetin tefsirinde şöyle buyuruyor. Sizi orta halli, ifrattan, tefritten uzak bir ümmet kıldıktan maksat, yani Allah Azze ve Celle onlara sunduğu din mütedeyyinleri, dindarları, takipçilerini itidala davet etmektedir. Orta halli olmaya davet etmektedir. Öyle bir davet ki ne ifrat var ne tefrit var. Hem cismi hem de ruhu güçlendiriyor. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga'da muttakilerin, müminlerin sıfatını sıralarken şöyle buyuruyor. Melbesuhum el-iktisad, yani o müminlerin, dindarların giyimi, kuşamı itidallıdır, orta hallidir. Yani ifrat, tefrit etmezler. Müminler hayat ve yaşamlarının her sefasında, özellikle gazap ve öfkelerinde orta halli olurlar. İfrat, tefrit etmezler. Bazı hadislerimizde itidallı ve orta halli olmak tüm peygamberlerin özelliklerinden olduğu zikrolunmuştur. Hatta hadislerimizde ibadetlerde dahi ifrat tefrit edilmemesi, ibadetlerde dahi orta halli olmaya davet edilmiştir. İmam Bakır aleyhissalatü vesselam dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den naklen şöyle buyuruyor. Bu din sağlam bir dindir. Onda yumuşaklık ve nezaketle hareket edin. Allah'ın kullarını Allah'ın ibadetinden nefret ettirmeyin. Öyle bir şekilde ibadet itaate koyulun ki bıkıp osanmayın, nefret etmeyin. Ya yine İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. La tukerruhu ila enfusikumul ibade. Kendinize ibadetleri çirkin göstermeyin. İbadetleri severek yapın. İbadetleri kendinize tahmil etmeyin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Emir-il Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselama şöyle buyuruyor. Ya Aliyyü inne haza dine metinun. Ey Ali, hiç şüphesiz bu din metin, sağlam bir dindir. Feavgil fihi birrifkin. Öyleyse onun içinde mutedil ol. İfrat tefrit etme. Öyle derinleş. Ve la tubaggiz ila nefsike ibadete rabbik. Ya Ali, öyleyse nefsine, Rabbine ibadet ettirmeyi buğz ettirme, nefret ettirme.
Değerli müminler, değerli kardeşlerim, hakikatta ibadetlerde huşu önemlidir. İbadetlere değeri huşu vermektedir. Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam, oğlu İmam Hasan aleyhissalatü vesselama vasiyetlerinde şöyle buyuruyor. وَقْسِدْ فِي عِبَادَتِكَ وَعَلَيْكَ ف۪يهَا bil emri daimillezi tutikuhu. Ey oğlum, ey gözümün nurunu, ibadetlerde orta halli ol. Gücün ve isteğin olduğunda ibadet et. Yani kendini zorlayıp ibadet ve itaatten nefret etme. İnsan hakikatta kendisini Allah'a sevdirmelidir. Allah kulunu sevdiğinde o kulunu cennete yerleştirir. Bizim ana hedefimiz tabiri caizse Allah'ın gözüne girmek olmalıdır. Allah'ın rahmet nazarına mahzar olmaktır. Allah kulunu sevdiğinde onun az ibadetine dahi mükafat vermektedir. Onu az ibadetinden dolayı cennetine yerleştirir. Yeter ki Allah bizi sevsin. Yeter ki amellerimizle, ibadetlerimizle Allah'a yaklaşmaya gayret gösterebilelim. Amellerde hakikatta ölçü takvadır. Amellerde keyfiyete önem verilmektedir, ehemmiyet verilmektedir. Kemmiyete bakılmaz. Amellerin azlığına, çokluğuna teveccüh edilmez. Neyine teveccüh edilir? Keyfiyetine. İki rekat namaz kılıyorsun, nasıl kılıyorsun o namazını? Kalbini her taraftan çekip Allah'a mı adadın? Eğer böyleyse o iki rekat namazın seni Allah'a götürür. Seni kurtuluşa taşır. Ama teveccüh etmeksizin kalbin başka yerlerde binlerce rekat namaz kılıyorsun, hiçbir değeri yoktur bunun. İbadetlerde hakikatte çok zeki ve usta olmak gerekiyor. Bazen şeytan insana mustahaplar yoluyla musallat olabilmektedir. Mustahaplarımız farizalarımıza zarar verdiğinde o mustahaplar terk edilmelidir. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam yine şöyle buyuruyor. İza ezerretil nevafilu bil feraiz ferfuzuha. Sizin nafileler farizelerinize zarar vermeye başladığında o nafileleri, o sünnetleri terk edin. Sadece farizalara odaklanın.
Ve diğer bir buyruğunda buyuruyor ki, devamlı olan az ibadet, üşenerek yapılan çok ibadetten daha faydalıdır. İbadetimiz az olsun ama huşuyla olsun. Allah'ın istediği şekilde olsun. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayındayız. İbadet ve itaatlerimizi e, tabiri caizse halburlamalıyız. İlahi rızayet, ilahi hoşnutluğu e, tabiri caizse üst seviyeye taşımalıyız. Böyle olur ise tuttuğumuz oruçtan faydalanırız. Böyle olur ise Ramazan ayının ibadet itaatleri bizi kurtuluşa, felaha götürür. Bir iki hatırlatmada bulunacağım Ramazan ayı dolayısıyla. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İza ra'aytumul hilala fasumuhu ve iza ra'aytumuhu feaftiru. Hilalı gördüğünüzde iftar edin, hilalı gördüğünüzde oruç tutun. Bu Resulullah'ın ümmete verdiği genel bir kuraldır. Şiası da, Sünnüsü de bunu kabul etmektedir. Hilal görüldüğünde oruç tutulur, hilal görüldüğünde bayram edilir. Kameri aylarının tespiti hilalın görülmesiyle belirlenir. Diğer ayların aksine kameri ayların tespiti ayla ilgilidir, ayın gözükmesiyle. Müçtehitlerimiz risalelerde, fıkıh kitaplarımızda hilalın ilk gününün tespitinin yollarını çok açık ve net bir dille beyan buyurmuşlardır. Bu ölçüyle rahat bir şekilde hilalı tespit edebiliriz. Ayın ilk gününün tespitinin dört yolu vardır. Yani şu dört yolla ayın ilk günü tespit edilebilmektedir. Bir, bizzat insanın kendisinin hilalı görmesiyle. Fert olarak hilalı gördün, senin için bayramdır. Gördün, senin için ayın biri demektir. İki, sözleri yakin ve itminan sağlayan bir grubun ayı gördük demeleriyle. Bir gruptur dedi, evet biz ayı gördük. Güveniyoruz bu gruba, bizim için geçerlidir. Üç, iki adil erkeğin gece hilalı gördüklerini söylemesi ile. Ancak hilalın vasfı konusunda tarif ederken ihtilaf etmemelidirler. Nasıl yani? İki adil kişi ayı gördüğünü söylediler. Ama tarifleri farklı oldu. Biri dedi ben gördüm bu şekildeydi. Öbürü dedi hayır bu şekildeydi. Bu artık geçersizdir. Bunların sözü kabul edilmez.
Dört, Şaban ayından otuz günün geçmesi. Yani otuz günün tamamlandı, tamamlandığında artık ertesi gün ne olur? Ayın biri olur, bayram olur. Bazı fakihlerimiz hilalı çıplak gözle görmeyi şart bilirken bazı fakihlerimiz de hilalın teleskopla da görülmesine izin vermişler. Ayetullah Uzma Sistani, Ayetullah Hoy ve benzeri müçtehitlerimiz e, hilalın çıplak gözle görülmesini şart koşmuşlar. Ama rehberimiz Ayetullah Uzma Fazıl Lenkerani gibi mercilerimiz ise teleskopla da görülürse geçerlidir buyurmuşlar. Burada bizim vazifemiz nedir? Burada bizim vazifemiz herkes taklit ettiği kendi müçtehidine uymak zorundadır. Bir diğer mesele, Ramazan ayının bir diğer ibadetlerinden birisi de fitredir. Fitre kişi başına üç kilo yiyeceklerimizdendir. Un, buğday, ekmek artık neyse. Yani takriben biz on euro olarak belirledik. Bu fakir fukaraya verilmelidir. Ne zaman farz oluyor fitre? Ramazan ayının son günü. Bayram namazına gelenler bayram namazı kılmadan önce fitrelerini verirler, namazlarını kılırlar. Üçüncü bir mesele ise fidye ve keffare meselesidir. Mazeretinden dolayı oruç tutamayanlar hastadır, hastalığı var ya geçici, Ramazan'da hastaladı. Bu şahısların tutmadığı günlere fidye vermeleri gerekiyor. yedi yüz elli gram buğday, ekmek bu vesaire şeylerden verilir. Bu da takriben beş euro olarak ilan edilmiştir. Ama Ramazan ayında mazereti vardı, oruç tutamadı. Ramazan ayından sonra mazereti geçtiyse bir dahaki Ramazan'a kadar orucunun kazasını yerine getirirse fidye falan gerekmiyor. Orucunun kazasını yerine getirmedi, Ramazan ayının ikinci Ramazan ayı geldiğinde fidyesiyle birlikte kazasını da tutmak zorundadır. Allah bizleri Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın buyruklarına tabi olan salih mümin kullarından karar kılsın. Bismillah.